Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel yürüme bir kodu buldum. Hemen size veriyorum. O kadar güzel ki isterseniz erkekler de giyebilir arkadaşlar. Hemen başlayalım şöyle. Evet arkadaşlar, ben yazmıştım. <laughs> Sonra bu karaktere döndüm. 16 74 42 09 86 8. Bunu yazınca böyle bir yürüyüş geliyor arkadaşlar. Ay, duruş geliyor. Hemen şimdi koşmaya geçelim. 16 tekrardan. 74 tekrardan. 42 tekrardan. Aynı hepsi arkadaşlar ya. 42'den sonra 14 arkadaşlar. Güzel güzel. Sonra 66 arkadaşlar. 2. Arkadaşlar bunu yazınca da bir yürüyüşümüz, koşmamız geliyor hemen arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Orada arkadaşlar kavga ediyorlar, yemin ediyorum. <gasps> Ne yapayım falan diyorlar. Neyse arkadaşlar, boşverin. 16 74 42 arkadaşlar. 19 arkadaşlar. 19'dan sonra 18 ve 2. İnşallah yanlış değildir. Bazen yanlış bakıyorum. Evet. No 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 no. Bu yürüme falan yeni çıktı. Yoksa yoktu bunlar. Güzel, diğerine bakalım. Biz yüzmeye geçiyoruz arkadaşlar. Hemen 16 yine arkadaşlar. 7 arkadaşlar. Arkadaşlar demiyorlar. Ya. 74 arkadaşlar. Ya yine dedim. 42. Tam da diyordum ya. 17. 17'den sonra 05 5. Arkadaşlar bunu da ben göstereceğim arkadaşlar. Ben denemiştim. Çok güzeldi arkadaşlar yüzme. İnşallah yapabilirsem. Baksanıza çok güzel yüzüyor. Neyse. Şöyle şuradan bir çıkalım. Hemen 3 dakika.
Hemen şöyle. Şimdi en son zıplamaya geldik. 16. Sonra 7 koyalım bu sefer. 44, 21, 25, 25, 81. Arkadaşlar, bunu yazınca da böyle bir zıplama geliyor. Arkadaşlar, böyle kod devamını çekeceğim birazdan isterseniz tabi yorumlara yazarsanız. Yani böyle birazcık kodlar vereceğim size. Benim bir tane karakterim var, onun kodunu vereceğim arkadaşlar size. Tabi isterseniz. Ama belki de bulamam yani arkadaşlar. Başka kod veririm o zaman. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bu videoda bu yürüme kodu verdim. Bu beğendiyseniz like etmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümden görüşmek üzere. Görüşürüz. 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 Like, like, like.